Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak bize destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, mutluluk kavramı. Mutluluk, insanın arayışı ve anlamı. Mutluluk, insanlık tarihinin en eski ve karmaşık konularından biridir. Felsefe, psikoloji, din ve sanat gibi birçok disiplin, mutluluğun doğasını anlamaya ve ona ulaşmanın yollarını keşfetmeye adanmıştır. Ancak, mutluluk kavramı, ne olduğu ve nasıl elde edileceği konusunda büyük ölçüde kişisel ve kültürel farklılıklar gösterir. Mutluluğun tanımı ve bileşenleri. Mutluluk, genellikle olumlu duygular, memnuniyet ve iç huzur olarak tanımlanır. Ancak, bu tanım yeterince kapsayıcı değildir çünkü mutluluğun kaynağı ve tanımı kişiden kişiye değişir. Bazıları için mutluluk, maddi refah ve başarı ile ilişkilendirilirken, diğerleri için ilişkiler, anlamlı işler veya kişisel gelişim gibi daha içsel faktörlere dayanır. Psikologlar, mutluluğu genellikle iki ana bileşen olarak tanımlarlar: hedonik mutluluk ve öznel mutluluk. Hedonik mutluluk, zevk ve keyif duygularını içerirken, öznel mutluluk ise yaşamın anlamı, tatmini ve genel memnuniyeti ifade eder. Bu iki bileşen genellikle birbirleriyle ilişkilidir, ancak bazen farklılık gösterebilirler. Mutluluğun peşinde koşmak. Mutluluk, insanların yaşamlarını şekillendiren en temel arayışlardan biridir. İnsanlar, mutluluğu artırmak için çeşitli stratejiler geliştirirler. Bunlar arasında pozitif düşünme, minnettarlık, sosyal bağlantılar kurma ve kişisel hedeflere odaklanma gibi yöntemler bulunur. Ancak, mutluluk sadece dışsal faktörlere bağlı değildir, içsel duruşumuz, tutumlarımız ve yaşam tarzımız da mutluluğumuzu etkiler. Mutluluk, sürekli bir durum değil, daha ziyade dalgalandığı ve değiştiği bir deneyimdir. Bu nedenle, mutluluğun sürdürülebilirliği için sürekli bir çaba gereklidir. Kişinin yaşam koşulları, kişisel özellikleri ve çevresi gibi birçok faktör, mutluluk düzeyini etkiler. Toplumsal mutluluk ve refah. Mutluluk, sadece bireylerin değil, toplumların refahı için de önemlidir. Araştırmalar, mutlu toplumların daha sağlıklı, daha verimli ve daha dayanıklı olduğunu göstermektedir. Bu nedenle, politika yapıcılar ve liderler, mutluluğu teşvik etmek ve desteklemek için çeşitli stratejiler geliştirirler. Bunlar arasında sosyal destek sistemleri, eğitim reformları ve çevresel sürdürülebilirlik gibi politikalar bulunur. Sonuç olarak, mutluluk, insan deneyiminin temel bir parçasıdır ve herkesin kendi tanımı ve yolculuğu vardır. Her ne kadar mutluluk bazen kaçınılmaz bir hedef gibi görünse de, asıl önemli olan mutluluğun peşinde koşarken yaşadığımız deneyimler ve ilişkilerdir. Bu yüzden mutluluğu sadece bir hedef olarak görmek yerine, bir yaşam tarzı olarak benimsemek ve günlük yaşamımıza entegre etmek önemlidir.
Ancak unutulmamalıdır ki mutluluk, tek bir durum veya şeyde değil, yaşamın kendisinde bulunur. Umarım videomuz beğeninizi kazanmıştır. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz.